Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2023'ün en güçlü oyuncu bilgisayarını toplayacağız. Gerçekten sizler için çok çok uğraştık. Bu sistemi yani önünüze sunmak için bayağı bir efor sarf ettik diyebilirim. Evet arkadaşlar, ayrıca 1000 abonede biliyorsunuz RTX 3060 çekiliş yapacağız. Şimdiden abone olaraktan çekiliş zamanı haberdar olabilirsiniz. Video başlamadan önce de abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar tekrar videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Çok çok ihtiyacımız var buna şu anlık. Neyse, ilk parçamızla başlıyorum. Evet, ilk parçamız anakartımız arkadaşlar. Teknobiotik.com'dan biz bunu tercih ettik. MSI'nin arkadaşlar Z790 modelli anakart. Bu anakart 7600 MHz'e kadar bir RAM desteği var. Yani frekans desteği var RAM'e. Gerçekten çok çok iyi, aşırı iyi yani. Ve şu anda sizlere şöyle söyleyeyim, uzun zamandır bir Intel sistem toplamıyorduk. O da bu videoya nasip oldu diyebilirim. Bu videoda bir Intel yapacağız arkadaşlar. Yani çok da araştırdığım, bildiğim bir yeni serilerini bildiğim bir işlemci değil Intel. Eskilerini çok çok iyi biliyorum fakat bu yeni serilerini hiç araştırmadım. Genelde Ryzen kullandığım için. Ama Intel'de kullanacağız ara ara, söylediğim gibi. Neyse arkadaşlar, biraz hızlı geçeceğim çünkü parçalar biraz fazla. Bu arada sistemin fiyatı 118.000 TL. Başta da bunu büyük ihtimalle ben yazarım, 120 olarak yazarım. Dediğim gibi fiyat düşürmek isterseniz arkadaşlar düşürürsünüz yani, bu sistemde illaki düşer. Bir şeyleri indirdiğiniz zaman 20-30 bin oynar yani aşağı. Ama tavsiyemiz bunlardır sizlere. Neyse arkadaşlar, sıradaki parçamıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız Intel Core i7 13700K modelli işlemci. 14.239 lira gibi bir fiyatı var. N11.com üzerinden biz bunu tercih ettik. Magic mağazası üzerinden satılıyor şu anda arkadaşlar. En ucuz burada bizim gördüğümüz. Onun haricinde yani farklı sitede daha uygun bulursanız yorumlarda bize belirtebilirsiniz. 20 adet yorum var. Evet, düzeltiyorum. Tekrar tekrar şuraya bakalım. 20 yorum var fakat farklı satıcılardan olabilir. Bu mağazadan 5 adet yorum var. 5'i de 5 yıldız. Zaten yani arkadaşlar bu üründen şikayetçi olmaz yani kimse, öyle söyleyeyim. Orada 125 wattlık bir enerji tüketiyor gerçekten. Çok çok sağlam bir işlemci, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, sıradaki parçama geçiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız Corsair'ın bir RAM'i arkadaşlar. 2x16 yani 2 adet 16 GB RAM'ini tercih ettik. 7000 MHz arkadaşlar, ben bunu 7600 olarak baktım. Şöyle söyleyeyim sizlere, bulursam açıklamaya eklerim. Onu sizlere ben söyleyeyim şimdiden. Ama şu anlık bizim tercihimiz bu RGB'li arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani fiyat performans diyeceğim de şimdi arkadaşlar bu fiyat bandında fiyat performans demekten çekiniyorum ya. Hani bu sistemi topluyorsanız yani parayı pek şey yapmıyorsunuzdur yani, önemsemiyorsunuzdur. Veya ne bileyim yani dediğim gibi bu bütçeye kadar çıkmışsanız yani fiyat performans demiyorum artık yani, hani fiyatının ederi bu yani, fiyat performans demiyorum. Fiyat performans genelde düşük bütçelerde kullanıyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu arada bunu Sinerji Bilgisayar'dan tercih ettik. Onu da biliyorsunuz, çok çok güvenilir bir site Sinerji Bilgisayar.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız Samsung'un M2 SSD'si arkadaşlar. 7000'e 5000 okuma yazma hızı var. Düzeltiyorum. Bu yazma hızıdır. Yok, bu yazma hızıdır. Bu okuma hızıdır arkadaşlar. 7000'e 5000. Değerlendirmesi bunun, evet, 8 adet yorum varmış. Hemen oradan bir bakalım. Aman abi, yanlış şeye basmayalım. Ha. Hızlı ve özenli kargolama demiş. Sınıfın en iyisi diyebilirim demiş bir arkadaş da. Yani gördüğünüz üzere bütün yorumlar kendine göre iyi. Onun haricinde temiz, harika, hızlı gönderim demiş. Dediğim gibi fazla takılmayacağım arkadaşlar. Parça biraz fazla olduğu için bu videoda. O yüzden fazla takılmıyorum bunlara. Fiyat performans alabilirsiniz arkadaşlar. Farklı tavsiyeniz varsa da yorumlarda bekliyorum diyorum ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, işte sıradaki parçamız bu sistemin en önemli parçası ve en can alıcı parçası diyebilirim. Bakın arkadaşlar, MSI'nin GeForce RTX 4090 modelli ekran kartını tercih ettik. Şu anda piyasadaki en üst ekran kartı arkadaşlar bu tercih ettiğimiz ve gerçekten fiyatı çok tuzlu yani. Şu anda en uygun fiyatlardan birini bulduk biz. Farklı modelleri var bunların, yani farklı serileri var diyeyim. Onları yorumlarda bana önerebilirsiniz. Değiştirebiliriz yani iyi bir şey bulursak, öyle söyleyeyim ki bu çok çok iyi. Hani daha da iyisi varsa değiştirelim yani, hiç beklemem. Bu arada belli arkadaşlar 24 GB yani. Hani size bu oyun ne kadar FPS, şu oyun ne kadar FPS diye söylemedim o yüzden videonun başında. Yoksa bizim sistemlerimizin hepsinin başında bir oyunun FPS değerleri olur. Orada yayınlarız videonun başında ama fakat bu sistemi ben yayınlamayacağım. Yani tahmin edebiliyorsunuz, bütün oyunları Ultra'da çok çok yüksek FPS değerlerinde açacaktır bu ekran kartı. 3 adet de değerlendirmesi varmış. Hemen o değerlendirmelere hızlıca bakalım. Evet, bu arkadaş fotoğrafını atmış. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar, şöyle uzaktan bakması bile yani acayip huzur veriyor insana yani. Evet, fena değil, GTA 5 açıyor yazmış bu arkadaş. Güzel, espritüel bir yaklaşım. Bir kişi daha fena değil yazmış. Onun haricinde farklı bir şey diyen yok arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere tavsiyemiz budur. 3 adet fanı var. Zaten sıvı soğutma da olacak sistemimizde arkadaşlar. Bu sistemde ısınma problemi yaşamayacaksınız, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, sıradaki parçama geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız kasamız Zalman ZO modelli ATX Mid Tower kasa arkadaşlar. Şimdi yani kasa konusunda fiyatı düşürebilirdim fakat yani her şeyin bu kadar yüksek olduğu bir noktada ben fiyat düşürme taraftarı değilim. Hani ekran kartımız 68 bin lira arkadaşlar. Şimdi gidip ona 1000 liraya, hatta şu bile ucuz kaçar yani. Bu kasa bile bu sistem ucuz kaçabilir. Bir şey derseniz de hak veririm size yani. Bir şey demiyorum o yüzden. Hani karışmıyorum. Dediğim gibi bu da size kalmış ama benim şu anlık tavsiyem budur. Zalman'da arkadaşlar Alman malı olması lazım. Yani bildiğim kadarıyla çok çok kaliteli bir marka arkadaşlar. Ondan eminim yani. Dediğim gibi tavsiyemiz budur. Mesh bir kasa arkadaşlar. İşimizi fazlasıyla görecektir. Öyle söyleyeyim size. Ve bir sonraki parçama geçiyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız güç kaynağımız MSI'nin arkadaşlar. 850 Watt 80 Plus güç kaynağı 4519 lira gibi bir fiyatı var. Şu anda bu wattta, bu güçte en uygun fiyat performans güç kaynaklarından biri bu. Sizlere tavsiyemiz de budur. Farklı bir öneriniz varsa yorumlarda yine bekliyorum. Dediğim gibi hani bizim şeyimiz yok. Hani biz bunu dedik bu olacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani nasıl anlaşabilirsek yani, hani ben bilmiyorumdur siz biliyorsunuzdur veya ben biliyorumdur siz bilmiyorsunuzdur. Birbirimizi bu şekilde geliştireceğiz zamanla. Zamanla üstüne koya koya gideceğiz. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde farklı bir şey demeyeceğim. MediaMarkt'ta gördüğünüz üzere zaten yani güvenilir demeye gerek var mı arkadaşlar? Biliyorsunuz çok kurumsal bir firma. 2 yılda garantisi varmış arkadaşlar. Bu güç kaynağının ki işimizi fazlasıyla görecektir, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız Cooler Master'ın sıvı soğutucusu 2889 lira gibi bir fiyat var. Şimdi ben gittim en uygununu buldum arkadaşlar. Fan boyutu 120 mm diyor. Evet, 240'lıktı değil mi bu? Hemen şurada bir detaylıca bakalım arkadaşlar. Şöyle sayfada hemen bir 240'ı ben bir aratayım. Evet, 240 yazıyor arkadaşlar. 240'lık herhalde diye düşünüyorum. Ben bunu değiştirebilirim arkadaşlar. Yani çok da önemli bir şey değil aslında ama ben bunu değiştirebilirim. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet, burada yazar zaten detayları. Evet, bakalım. Evet, Intel LG falan filan. Neyse, biz bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda şüphelendiğim bir şey var. Onu kontrol edip ona göre yayınlarız veya kaldırırız. Farklı bir sıvı soğutma ekleriz. Ortalama fiyatlar da bu arkadaşlar. Biraz biraz değil, bayağı bir araştırdım. Düşük fiyat bulmak için. Yani bunda biraz düşük fiyat aradım. Öyle söyleyeyim sizlere. Neden bilmiyorum ama aradım arkadaşlar. Yani hani biraz daha uygununu bulayım gibisinden. En ucuzlarından ve en kalitelilerinden birini buldum. Cooler Master biliyorsunuz. Yani kalitesine diyecek bir şey yok bu sıvı soğutucunun ve Cooler Master markasına diyecek bir şey yok. Yani çok çok kaliteli bir marka. O yüzden yani sizlere tavsiyemiz budur. Ayrıca arkadaşlar farklı bir öneriniz, tavsiyeniz varsa dediğim gibi yorum kısmında sizleri bekliyor olacağım. Ayrıca bu sisteme bir monitör önerim olmayacak benim. Normalde monitör önerirdik ama yani sisteme eklemedim, öyle söyleyeyim. Sadece kasa olarak sizlere bunu yayınladım. Bazen şey karışıklığı oluyor. Mesela tavsiye monitör gösteriyorum. Adam onu şey zannediyor. Hani sistemin fiyatına dahil sanıyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar hiçbir zaman. Çünkü biz videonun başına yazarız. Monitöre dahil diyorsak fiyata dahildir. Monitör dahil değil tavsiye diyorsak o sadece tavsiyedir. Bunu sizlere söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.